Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu değerli Müslümanlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah Azze ve Celle sizleri korusun. Size daima hem dünyada hem ahirette iyilikler, güzellikler lütfeylesin. Bugün inşallah özet babında bir meseleden bahsetmek istiyorum. Bizler Allah Azze ve Celle'nin vahiy olarak gönderdiği Kitab-ı Kerim'ine baktığımız zaman Kur'an kıssalarında da bu önümüze çıkıyor. Neyi kastediyorum? Geçmiş kavimlerin helak olmalarının ana sebeplerinden biri de uyarıdan yüz çevirdiklerinden dolayıdır. Değil mi? Allah Azze ve Celle Yasin suresinde Ya hasreten alel ibad, yazıklar olsun o kullara. Ma ye'tihim min rasulin illa kanu bihi yestehzi'un. Kendilerine ne zaman bir peygamber gelse onunla alay ederlerdi diyor Allah Azze ve Celle. Yani geçmiş tarihte hangi topluma bir tane peygamber gitmişse o topluluğun çoğu o peygamberin davetinden yüz çevirmiştir. Değil mi? Bizler bugün küfrün çeşitlerine baktığımız zaman değerli Müslümanlar, küfür çeşitlerinden irad küfrü vardır. İrad ne demek? Yüz çevirme küfrü. Değil mi? Ve dediğimiz gibi geçmiş tarihte peygamberlerin davetinden yüz çevirenler ve sırf bu sebepten dolayı Allah Azze ve Celle uyarıya kulak asmadıkları için Yüce Rabbimiz onları helak etmiştir. Değil mi? Bizler bugün toplum olarak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olarak Allah Azze ve Celle'nin vahiy olarak gönderdiği kitaba eğer kulak asmazsak, tabiri caizse göğsümüzü açmazsak, kalbimizi açmazsak, Allah muhafaza kurunun yanında yaş da yanar misali bela gelirse umumi olarak gelir. Bela gelirse hepimizi kapsar. Allah korusun. O yüzden tabiri caizse eğer bizler hizaya gelmezsek Allah Azze ve Celle bizi hizaya getirecektir. Allah Azze ve Celle mühlet verir ama ihmal etmez arkadaşlar. Çünkü eğer bizler bize ulaşan davete kulak asmazsak toplum olarak gelecekte tüm insanlara ibret olacak şekilde Allah muhafaza bizim de helak olma olasılığımız yüksektir. O yüzden arkadaşlar bizim tek kurtuluşumuz Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği bu dine tabi olmaktır. Tek kurtuluşumuz odur. Bizler bugün içinde bulunduğumuz topluma baktığımız zaman kıymetli kardeşlerim, Toplum gerçekten Allah Azze ve Celle'nin dini ile hiçbir şekilde alakası yok. Kendisini muhafazakar kesim olarak isimlendiren şahıslar da Allah Azze ve Celle'ye şirk koşuyor. Değil mi? Yani teşride Allah'a şirk koşuyorlar. Yani rububiyette Allah Azze ve Celle'ye şirk koşuyorlar. Bazı meselelerde uluhiyette Allah Azze ve Celle'ye şirk koşuyorlar. İsim sıfatta da Allah Azze ve Celle'ye şirk koşuyorlar. Yani ayet-i kerimede geçtiği üzere Allah Azze ve Celle diyor ya, onlara sorsan yerler gökler kimin vesaire, bu şekilde ayet-i kerimede geçtiği üzere biz de kendi toplumumuza sorsak her şeyin sahibi kimdir, yaratıcı kimdir, yağmur yağdıran kimdir, rızık verici kimdir? Bu şekilde topluma sorsak muhakkak ki ayet-i kerimede geçtiği üzere müşriklerin de beyan ettiği gibi muhakkak ki Allah diyecekler. Bizim toplum bunu inkar etmez. Ama yaşayışlarında bin bir türlü şirk ve küfür bulunmaktadır. Allah Azze ve Celle hidayet etsin. O yüzden biraz önce dediğimiz gibi ya biz hizaya geleceğiz ya da Allah Azze ve Celle bizi çok kötü, çok fena bir şekilde hizaya getirecek. Allah'ın hizaya getirmesi de çok şiddetlidir kıymetli kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bu topluma, bize, hani dedik ya kurunun yanında yaş dayanar. Bu topluma El-Kahhar ismiyle tecelli ederse vay ki bizim halimize, Allah muhafaza. Yine de bu halden, bu duruma düşmekten Allah'a sığınırız. Bizim bu şekilde konuşmamız uyarı babındadır. Kendinize çeki düzen verin. Bu dini tarikatçılardan öğrenmeyin. Bu dini kendisini İslam'a nispet eden, Diyanetmiş ve diğer kurumlardan öğrenmeyin. Bu dini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi sahabesine, sahabeler de kendi talebelerine, yani sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in, bu üç zümre bu dini nasıl yaşamışsa ve kendisinden sonra gelenlere nasıl öğretmişlerse bu dini o şekilde yaşamaya gayret edelim, o şekilde öğrenmeye gayret edelim. Yoksa bunun dışında kesinlikle kurtuluş söz konusu değildir. Allah Azze ve Celle Tövbe suresi yüzüncü ayette selefi övmüştür. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem üç zümreyi övmüştür. Sahabe, tabin, tebe-i tabin bu üç zümreyi övmüştür. Yani övgüye mazhar olan bu topluluğa uyduk mu? Allah'ın izniyle cennete girişimiz, cennete giden yol bizim için kolaylaşacaktır. Değerli Müslümanlar. O yüzden bizim reçetemiz budur. Bizim aklımız İslam dininde ölçü değildir. Tamam, akledeceğiz. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede efele ta'qilun diyor. Akletmez misiniz diyor. Akledeceğiz. Ama İslam'da ölçü olarak aklımız geçerli değildir. Bir insanın akletmesi, düşünmesi, ibret alması farklı bir şeydir. Ama ben böyle düşünüyorum demesi farklı bir şeydir.
Kur'an böyle söylüyor, din budur demesi ayrı bir şeydir. Üçü de ayrı şeylerdir. O yüzden biz selefin fehmiyle, selefin anladığı bir şekilde bu dini yaşamaya gayret edeceğiz. İnsanlara anlatmaya da gayret edeceğiz. Allah Azze ve Celle ayaklarımızı bu dinde sabit kılsın ve gözle görülen görülmeyen bütün tehlikelerden bizleri muhafaza etsin. Siz Müslüman kardeşlerime de kısa bir nasihatte bulunmak istiyorum. Değerli Müslümanlar, şu bir hakikattir ki bazı Müslüman kardeşlerimiz, tabi hepimiz sonuçta insanız. Unutmuş olabiliriz. Şunu kastediyorum. Değerli Müslümanlar, bizim yaptığımız çalışmalara destek çıkın, yorum yapın, beğeni yapın, paylaşın. Yani sadece kendim için demiyorum. Diğer hak akide üzere olan Müslüman kardeşlerimizin, davetçi kardeşlerimizin çalışmalarına da destek verin. Yani bu hususta maalesef kardeşlerimiz gevşek davranıyor. Yani gören gözler bunu inkar etmez. O yüzden bu hususta da dikkat edin inşallah. Çünkü arkadaşlar birlikten kuvvet doğar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Tabiri ile birlik olacağız. Allah Azze ve Celle tefrikaya düşmeyin, bölünmeyin diyor. Hamdolsun biz Müslümanlarda birlik ve beraberlik vardır. Dediğim gibi insanı sonuçta unutmuş olabiliriz. Ama bu hususta da yani yaptığımız çalışmalar hususunda da dikkat edin inşallah. Elinizden geldiği kadar desteklerinizi yapın. Gerisi takdiri ilahi. Allah Azze ve Celle siz kardeşlerime rahmet etsin. Bütün Müslüman kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu.